Mesela yani not tutuyorum ben. Bazen not tutarım abi.
Ha, not tutar mısın antrenman? Oo, süper.
Genelde mesela eşim hediye etti bana şey kitaplık antrenman periyodu böyle.
Hmm.
Zaten Ocean'da da var. Sonra Ocean'dakine geçtim.
Hı hı. Hı
O sipariş verdim. Onu mesela yazıyorum ya. Haftaya baktığımda o kilo artıyor.
hı.
Tekrar onu not alıyorum. Öteki hafta artmıyorsa bir tekrar daha fazla çıkarmaya çalışıyorum.
Hı. Heh, onu soracaktım.
O olmasa da hani artmıyor. Burada ağırlık arttırılmaması lazım ama şiddetin yine artması lazım. Özellikle bu hasarlarda yağ oranım düşükken benim böyle sırtımı böyle büyütüp omuzlarımı size aldırma bestim. Tamamen refeed day'ler abi.
Peki o refeed day'de karbonhidratı arttırarak yoluna devam ediyorsun.
Evet. Evet, evet, evet.
Proteinimiz peki aynı mıdır? Aynı dönemde kaldı.
Aynı kalıyor abi.
Yağ dengen değişiyor mu peki?
Yağ dengem de değişiyor. Sadece karbonat oynuyorum abi.
Sadece onu yukarı çıkartıyorsun.
Aynen, aynen.
Peki yağ kaynağı olarak hangi yağ kaynağını tercih ediyorsun genelde?
Abi ben genelde yağ alımını zeytinyağı falan hiçbir yarışımda kullanmıyorum abi. Sıfır.
Şok oldum şu an.
Tabii, aynen.
Bir anda zeytinyağı deyince evet zeytinyağcısından geri vites yaptım.
Ee, evet, zeytinyağı dokuz ya.